Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Poppy Playtime'ın bölüm 3'üne. Geçinci bölüm bu reaktörü yandırmıştık ve bölüm istiyorum ki bir tane kaset bulalım. O kaseti bulursak çok güzel olur. Pembe kaset. Pembe kaseti. Aa, pembe kaseti bulduk. Pembe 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 ney ney ney. Bulduk pembe kaseti ve bunlar ne zaman çalışacaklar onu da bile bilmiyorum. Ne zaman çalışacaksın amına? Dur şimdi burada bir tane şey var. Onu vuralım. Bakalım görelim. Yok, hayır, çalışmıyordu. Gidelim üstte o pembe kaseti yerine takalım. Görelim çalışacak mı, çalışmayacak mı? Pembe kaset git. İçeri.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. Factory?
Evet.
Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, it's a pretty great feeling too.
Diyor ki çocuklara bu Poppy Playtime Huggy Wuggy oyuncakı çok güzel mi?
Sometimes though, I really, really wish I could go back.
Çok güzeldi. Ama şimdi değil, şimdi değil.
To being a kid, I mean.
Neden ki?
And it's weird, because adults are just kids, but older.
Korkutucu olmuş. Annabelle kimi?
I don't think anyone ever really feels like an adult.
Ve <clears throat> Annabelle kimi?
Your body just gets older and older, and then you die.
Çok korkutucu. Huggy Wuggy'ni gördünüz kendiniz.
Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever.
Muhtemelen ölebiliriz. Ne?
2 hours later.
Çalışması gerek. Nasıl çalışacak amına? Neden çalışmıyor? Neden çalışmıyor? Neden çalışmıyor? Neden çalışmıyor? Neden çalışmıyor? Çalışsana. Buraya kadar çekelim. Gelsen gelmesen. Abi neden çalışmıyor bu? Bura neresi? Gidelim mi? Kutunu çekelim. Ve burası neresi? Abi bu robotlar neden çalışmıyor? Çalışması gerek. Neden çalışmıyor? Onu fikrim yok. Ne yapacağım abi? Ne yapacağım? Dur şimdi.
Bu kutunu buraya kadar çekelim.
6.5 hours later.
Abi ne yapacağım şimdi burada? Ne diyor? Çalıştı. Allah. Allah sizin belanızı versin. Hepinizin Allah sizin belanızı versin. Abi gözler beni izliyor. Bak. Şöyle <laughs> şey gözler beni izliyor. Çok korktum. Muhtemelen duvarı indireceğim. Hiçbir şey. Bir kafa. Oyuncak kafası ve bu muhtemelen bir oyuncak yapılacak. Abi, bu robotun gözleri beni izliyor. Çok korkutucu. Bu kesi değil ama bu çok korkutucu muhtemelen. Ne yapacağım şimdi? Şimdi burada ben bir oyuncak alacağım. Dur şimdi bekleyelim. Görelim ne olacak. Abi çok korkutucuydu. Korkutucu olan işlerimiz şimdi başlayacak. <laughs> Kendiniz görüyorsunuz. Dostluk salalım. Make it. Dostluk da salsanız da salmasanız da Allah sizin bin bir belanızı. Allah sizin. Bu ne oldu orada? Burası neresi? Burası bir keçit mi? Yavaş olan. Oraya gideceğiz. Evet, bir tane oyuncak geliyor. Muhtemelen oyuncağı bu kutunun içerisine koyacağız ve alırsak alalım bunu. Git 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 git. Abi. Vallahi korkuyorum ha. Tanrım sen beni koru. Dur şimdi, dur şimdi. Abi orası çok karanlık. Dur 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 dur. Merhaba merhaba merhaba. Merhaba Huggy Wuggy. Koş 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 koş. Buraya gideceğiz. Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Dur, koş koş, sadece koş, geliyor. Nasıl aman. Koş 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 koş. Koş koş. Allah senin belanızı versin. Huggy Wuggy. Aman ha. İçim gitti.
Koş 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 koş. Merhaba güzelim. Koş koş koş. Nereye gidelim? Nereye gideceğim bro? Koş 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 koş. Nereye gidelim abi? Dur, yavaşladan ilerleyelim. Nasıl da geliyor ama ya. Git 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 git. Git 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 git. Koş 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 koş. Aa, dur dur dur. Sakin. Git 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 git. Koş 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 koş. Abi abi, ne oldu ne oldu? Tüylerim ürperdi ya. Koş koş koş. Senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Dur şimdi yavaşladan. Ya ne yavaşladan atalım. Koş. Buradan. Hiçbir şey. Git git git. Nereye gideceğim ben? Koş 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 koş. Abi abi abi. Amanım. Yakalarsa bittim mi? Koş koş. Yok mu burada? Ha, ha. Of. Diyor ölme. Sadece kaç. Nasıl kaçayım amına koyayım. Paralel. Ah, zamanda kaldım. Abi böyle korkutucu olması gerek miydi? Dur, gelmedi gelmedi. Koş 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 koş. Sadece koş. Sadece koş. Koşalım. Sadece koşalım. Abi ne zaman bitecek bu çile? Oo, nasıl da geliyor. Koş koş. Abi neden kaldım? Tüş, tüş git. Tüş git.
Lazım gerek sen hayatta kalasın. Abi nasıl kaçayım? Nasıl hayatta kalırım? Eşşoğlu eşek beni çok korkutuyor.
6.5 hours.
Yeter, yeter amına koyayım, yeter. Yeter amına koyayım. Gelme. Gelme. Allah'ı seversiniz gelme. Allah senin belanı versin. Allah seni. Koş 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 koş. Koş koş. Koş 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 koş. Cana seversen koş. Sadece koş. Sadece koş. Yeah. Yavaş. La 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 la. Koş koş koş. Koş amına koyayım. Allah seni belanı. Aç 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 aç. Aç amına koyayım. Allah seni. Nereye gideceğim? Allah sizin belanızı versin. Buradan. Aa, olmadı. Aç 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 aç. Abi abi. Abi. Şimdi ne yapacağım? Oh. Oh. Abi. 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 Abi kurtuldum. Sonunda. Yüreğim ağzıma geldi. Vallahi yeter. Oh. Ürpeme geldi. Oh. Aman koyayım. Çok korktum bu oyunda. Nereye gideceğim ben? Pazar gibi bir yer. Çok korktum bu oyun. Bunu bir kaset yerine takalım. Gri renginde. Nereye gideceğim?
Final simulation experiment 1006, prototype.
Sadece koşman gerek orada. Ve sonunda kurtuldum. O eşyalı şeyin üstüne bir
Coordination and cooperation is evidently within skill set, or I suspect of this type.
kutu attım ve bitirdim.
Though still missing, these events no doubt occurred.
Telefonumda da hiçbir şey yok. Of.
His absence was flawed scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
Yeter yeter. Çok korktum abi, çok. Ne diyor?
That's why I'm making this log.
Ses de gelmiyor ha.
The same mistake won't be made twice. Future experiments will be contained and disposed of in a secure location.
Muhtemelen o kapıya gideceğiz ve
I'm not worried about the future. Trust me, I'll be back. I forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not.
hiçbir şey. Hiçbir şey.
End of.
Abi ses geldi ve biz de burada oyunu bitirelim. Sağ olun ki buraya kadar izlediniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.